Safiye Hanım iyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nereden geldiniz? Nerede oturuyorsunuz?
Ben Esenler'de oturuyorum.
İstanbul'dasınız.
Aynen İstanbul'da 38 yaşındayım.
Tamam. Kaç yaşındayız? 38 yaşındasınız. Kaç yıllık evlisiniz?
Bir yıllık evliyim.
Neler oldu bir anlatın bakalım.
Şimdi adet döngülerim düzensizdi benim. Birdenbire düzensizleşti.
Ne kadar zamandır adetler düzensizdi?
2-3 ay düzensizdi işte.
Hı.
Neden oldu bilmiyorum işte. Doktora gittim, hiçbir şey yok dediler. Sizi Instagram'da gördüm yani ilk başta.
Tamam.
O yüzden yani vardı.
Çocuk isteğiniz de vardı bir an önce. Bizim fitoterapi tavsiyelerimiz, kısırlıkla ilgili de tavsiyelerimiz var. Diyoruz ki kısırlık olan çocuk sahibi isteyen aileler mutlaka fitoterapiden faydalansınlar.
Hı hı, hı hı.
Fitoterapi geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi.
Evet, evet,
Pek çok hastalıkta çok faydalı neticeler verebildiği gibi kısırlıkta da büyük faydalar sağlıyor.
evet,
Sizin de hem yaşın ileri olması çocuk olma olasılığını olumsuz etkileyen bir durum.
evet.
Yumurta rezervinizin düşüklüğünü biz biliyoruz tahlillerden.
Hı hı,
Artık adet düzenlerinde bozukluk oluşmaya başlamış.
hı hı.
Çocuk sahibi olma olasılığını bu geriletiyor.
Evet.
Bitkisel tedavileri de kullandıktan sonra ne oldu? Anlatın bakalım.
Yani ben gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır yani gerçekten de bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ve ben iyi ki Instagram'da sizi gördüm yani çok mutlu oldum yani. Ve ben hiç beklemiyordum yani bir ay kullandım fitoterapi desteğinizi işte. Baktım ikinci ayda zaten gebe kalmışım.
Çok güzel.
Bir de çok hızlı gelişti. Hiç beklemediğim bir anda oldu yani. Çok şaşırdım yani.
Çok güzel.
Gerçekten de herkese tavsiye ederim yani. Çünkü bilmiyorum, ümitsizlik çok kötü bir şey. Ama yani sizi tanıdığım için gerçekten bunu samimi, çok samimi söylüyorum. Çok mutluyum. İyi ki Hakan Bey'i tanıdım diye.
Biz de sizi gördük, mutlu olduk. Şu anda kaç hafta oldu?
Aynen. 30, 35 artı 4 günlük. 36.
Nasıl peki çocuğun sağlığı, sıhhati?
İyi, erkek bebeğimiz.
Allah nazardan saklasın.
Amin.
Erkeği sağlıklı bir gebeliği tamamlayıp sağlıklı, kolay bir doğum nasip etsin.
Amin, amin. Çok sağ olun.
Ona da size de sağlıklı uzun ömürler versin.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizim dileğimiz de çocuk özlemi olan tüm aileler çocuk sahibi olsunlar. Biz de bütün gayretlerimizle elimizden geldiğince onlara faydalı olacağız.
Evet.
İşte benim adetlerim düzensiz, yumurta rezervim çok düşük, yaşım çok ileri, çocuk olmaz diye kimse ümitsizliğe kapılmasınlar.
Evet.
Mutlaka fitoterapiden de faydalansınlar diyorum. Sizi tekrar tebrik ediyorum.
Bunu çok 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 teşekkür ederim. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Herkesin faydalanması gerekir. Ümitsizlik kötü bir şey yani.
Evet.
Ben çok erken müjdesini aldım. Bir ay kullandım.
Çok güzel.
İkinci ayda zaten kaldım. Çok şükür.
Peki tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Allah nazardan saklasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı bir çocuğumuzu kucağınıza almanızı nasip etsin size.
Çok sağ olun.
Eşinize de tebrikler iletin bizden.
Çok sağ olun. Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum kocaman.
Sağ olun.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.